İbo neye bastın yaram? Ben de bastım.
<laughs> Ezik.
Kanka bir şey mi yaptın?
Aynen kanka. Evet.
Oğlum ben de sürekli bastım.
Ben daha iyi basıyorum demek ki. Hadi gidelim.
Bu tarafta bir sıkıntı var bence kanka.
Aynen. Optimizasyon sorunu mu?
Aynen.
Yılın oyunu. Oo.
Oh, man. My legs hurt.
My feet hurt.
When we get out of this I'm having a cold.
Ayak mı?
Ayak demeyin zayıf nokta.
I'm having two.
What if we're stuck here? No.
Nasıl açmış oğlum böyle?
You don't know that. We'll get to Rose and break the spell.
Yeah, what if we never get to her?
Please stop talking and keep running.
Koş. Koş Ali Cabbar koş. Bu ne?
Şu mekanik yine geldi mi?
Çok iyi ya.
Who's driving those minecarts?
Gringotts'a mı gidiyoruz?
Aynen.
Lan!
İbo yaptığın iş.
Abi iki defa F çıktı, beni trolledi orada ya.
Go!
This tree is incredible!
Ne oluyor oğlum?
Harbi Gringotts treni. Abi soldan geliyor sandım ama onu ya.
When are these
Oğlum arkamdan tren geliyor.
Please end no.
Oh! Are they transporting nuts?
Ben ya, of. Sağa baktım sola atladı ya. Trenler nereden geldiğini anlayamıyorum bir anda.
Ben bitirdim kanka.
Ne oldu? Abi.
Bir- Sen bitirene kadar ben çay alıp gelirim.
Harbi trolledim ya. Woo. İyi bitirdim. Let's go. At hadi.
Kanka o tiple iyi bitirdin ha.
Trenin ne, bir yandan nereden geldiğini anlayamadım ki. Bir de sola baktım sağ şey sağa baktım sola attım.
Aha boss.
Ah, the vault. Spin the handle brave enough, but we are We've never made it past this point.
Boss gibi duruyor bu alan.
Once inside,
Tehlikeli bölgeye giriyor.
may the acorn be with you.
Bu kasa canlanacak mı?
Aynen kanka, ayakları falan çıkıyor.
Ha gel gel bura.
Ne?
Ananı s-
<laughs> Gel şuna şey yap.
Bura mı?
Şuna şey yap, bir şeyler yap.
Dur üçüne de yapacağım bekle.
Köprü yap oğlum.
Vur.
Önce şunu vuracağım.
Ha dur.
Döndür diyor işte ya. Nasıl döndüreceğim? Ha senin döndürmen lazım. Şuralardan yapacağım bak. Şuradan sık, şöyle sık.
Tamam.
Ha?
Olmuyor sık buradan.
Tam tersi yapacaksın galiba ya. Şuraya yap.
Gel benim.
Şö- şöyle yap. Şuradan şuradan vur. Aynen oradan vur. Aynen aynen. Devam. Ha, biraz daha döndürmen lazım. Açıldı.
Aha. Arılar geldi arılar.
Lan.
Lan götüme girdi.
İki saniye telefona baktım ya.
Kanka kutsadım arıları valla.
Lan şuna gel.
Sen düz sıkamıyor musun kanka?
Yok.
Damage yemiyor mu?
Neyse patlatırsam tek yiyor da diğer türlü yemiyor diye biliyorum.
Tamam devam ediyorum.
Biraz çevir oğlum.
Nereye sıkacağım?
Şunu biraz daha şey yap. Ondan sonra yukarıya devam eden. Hı.
Patlat kanka çok doldu.
Dönüyor hala. Yavaşlatıyorsun kanka.
Patlat ha.
Şunu yapacaksın oğlum şimdi.
Ha tamam.
Ha? Geliyorlar mı yine? Geliyor. Ah, bu ne lan?
Yine aha boss geldi.
This one looks tougher than the others.
Orru çocuğu.
Oğlum bal, bal yapsana şunu.
Yapılmıyor shield bas. Aha bu yakaladım götüne götüne.
Ar Do şey yapıyor ya. Dash atıyor ya, sen arkasından şey yapacaksın onu.
Tamam.
Onu satayım.
Götünü dondurdum kanka sık. Tamam. Evladı yakalayamıyorum.
Hadi oğlum.
Aha bal yaptım hele.
<clears throat> Tak.
Bal yaptım bal.
Bu nasıl boss lan?
Götünü dön.
Lan.
Götünü dön. Aha.
Uf.
Bir can. Yine bal oldu götü kanka sende.
G G.
Nice.
Did we get it?
Yeah, looks like it.
Açtık kapıyı, koş.
Aç oğlum.
Through that vault.
E boş bunun içi.
Boss ezikti kanka ya.
Hmm.
Aha. Kraliçe.
Bal peteğine geldik. Boss değilmiş ki oğlum, mini boss'muş bu.
He.
Kraliçe herhalde son boss.
That is one scary queen.
Don't worry, it's just a squirrel inside a robot.
Yeah, a very big robot. It's trying to kill us. You know, maybe we should just turn back.
Eh.
Eee!
Are you chickening out? No, no, no.
<laughs> Çiki çiki.
We were just, you know, exploring the, uh...
Anan chicken.
Right. I think you look scared, like two little chickens.
<laughs>
No, not at all.
Sinir bozucu ya.
We were just scouting, preparing for the mission.
Kibritten lan bu şey.
Yeah, right. Preparation is key. Good.
Bal yanıcı mı bu arada?
Collaboration is also key.
He.
This is a very dangerous operation.
Thanks for reminding us.
Onları kendi silahıyla mı vuruyorsun?
Hey, got it.
Eee!
You done? No.
Kaşları güzel olmamış ya.
Abi kitap efsane olmuş oyundaki ya.
That book?
Büyük ihtimalle final boss bu ya. Devam. Koş oğlum.
Bal peteğini mi patlatmak amaç kanka?
Hmm. Kraliçe arıyı yok edeceğiz. De benim mouse dönmüyor ya. Benim mouse niye dönmüyor?
Gel
Benim mouse dönmüyor.
arttır şeyini.
Niye bu kadar azaldı lan bu?
Hassasiyetini arttır.
Niye öyle oldu?
Ne bileyim ben.
kırk beşte oğlum işte. Ha düzeldi.
Oh, now!
Yılın oyunu ya.
They're wasp larvae, and they're coming out of those nests.
Mouse yine gitti. Hah geldi. Bu ne lan?
Kanka
Böcek. Kurtçuk lan bunlar.
bunlar. Tutsa oğlum.
Cody, we need to get rid of those nests!
Iy.
They keep...
Aa şeyi uçurmamız lazım. Uçur. Ana yeri uçur ha. Tamam birini uçurduk. Devam et yürü yürü. Amına.
Uh!
Karşıda karşıda.
Kanka koş koş. Yakaladım, sık oraya. Kanka ananızı geçirmiyorlar.
Don't stop shooting, and we'll make it.
Vur.
Karşıda bir tane daha var.
Ananı sikim geliyor. Vur şunlara. Aha yakaladım, vur peteğe vur. Tamam.
Bunlar da sonuncusu galiba.
Daha var ileride, petek var.
Sınırsızdan bunlar. Iy.
Yakaladım peteğe, vur kanka. Helal. Tamam bitti.
Güzel. <clears throat> Ha.
Spiderman, Spiderman.
Tak. Bu ne? Aşağısı ölüm gibi ya.
Ananı kim hep şu bait yiyorum ya. Ne yapacağız?
<laughs> Beyti mi?
Hmm. Bait kebap. Kanka patlatsana.
Bence içini dolduracağım bunun.
Patlat. Oh.
Aa.
Oh, these guys can't hurt us.
Zart.
Aha. Eyvah.
Gelişe bak.
One sap!
Lan vur şunu.
Lan şuna...
Yanındayım.
Öldü mü?
Gel gel yukarı gel. Şuna da vur. Bir daha gelecekler dur.
Yok. Aa, geldi lan.
Aha.
Aa.
Yine mini var.
Bombacı arı geldi.
We don't want to fight!
Kanka in aşağı, rahat yerde savaşak.
Aşağıdayım zaten. Atsana şuna.
Patlat oğlum.
Bunlar mini boss ya. Hadi oğlum.
Dur mermi dolduruyorum. Sık.
Bir, bir şey yapmıyor ki bu.
Bomba atacak da stun yiyor hasar yiyince.
Yo, ye- yeşil bombayı atıyor da şey. Lan iki dakika burnumu kaşıdım ya.
Vur. Tamamdır.
Hı.
These wasps have dangerous weapons of their own.
Gel lan, baştan geleceğim.
Kicking some butt here, at least.
Biliyorum da oradan da belki kısa yol çıkarım diye baktım da.
You're pretty good with that match gun.
Cody, you too. Keep up the sap.
Patlat oğlum.
Yine mi gelecek? Gelmedi. Hadi gidelim. Yikes.
Hey, isn't this your camera, May?
Bu ne?
Ah, looks like the squirrels weren't always here.
Bu ne lan?
Quick, into positions.
Çek resmi oğlum.
Ne bu ya?
The timer's going.
Ne yapıyoruz anlamadım ki.
Kanka bak çek.
Bu ne?
Çek bunu da gel.
<gasps> The perfect backdrop for my war hero photo.
Ne istiyor? Bir şeyler istiyor.
Bunu da çek bunu da.
Gotta look into the lens.
Nice, but it'd be better with one of us in it.
Ha şu istediği gibi çekeceksin kanka.
Ha birimizi koyacağız oraya. Birimiz mi olacak orada acaba? Çek bakayım. Eh? Şey gel, achievement geldi. Çek oğlum.
First card, lava selfie.
Güzel.
Dur hele kanka, astık mı oraya resimleri?
Asalım.
Ya bura şey kanka, gidek ya.
Zamanlayıcı koy da kanka şey yapak.
All right, there it goes.
Gidek gel gel.
Zamanlayıcı ikimiz koyak, belki achievement verir.
Zamanlayıcı nasıl koyuluyor?
Kırmızıya basacağız da şu mekanı değiştireceğim ya. Dur. Aynen. Zamanla kırmızıya bas gel kanka.
Those squirrels have some weird machines.
Ha, koş karşıya koş koş. Lan gir. Ne oldu? Allah bakalım ya.
Ee, bir bok olmadı kanka.
That's pretty good.
Abi achievement verir insan şuna beraber çektik diye ya. İstiflemişler mi fotoğraf makinesini?
Aynen. Boss alanı buldum kanka.
Ala.
Vallahi boss alanı.
Oh, I think they're bringing out the big guns now.
Kanka büyük silah lazım.
Wait,
Sula oğlum su.
Aha.
it's a hammer!
They're still just wasps, Cody.
Lan!
Vur şunlara.
<laughs> They call me the exterminator.
Can basayla.